Hoş geldiniz. Merhabalar sevgili dostlarım. Yay burcuna özel haftalık bakımımızla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var. Ocağın 3. haftası. Haydi bakalım. Şöyle kaldıralım. Niyetler tutuldu. Şöyle gösterelim. Gerçekten güzel, iç açıcı olarak bir durum göründü. Şimdi farklı şeylerle uğraşma haliniz var. Gündeminizin dışında başka şeylerle de uğraşacak olarak çıktınız. Ama bu bir maceraya atılmak gibi, başka bir şey yapmak gibi, eğlenmek gibi bir ihtiyaç olabilir. Ya da girişkenlik ruhunuz ön plana çıkacak. Sanki bir şeye yön vermek için mücadeleni sürdüreceksin. Burada bu var. Şimdi sevgili dostlarım, şuradan artık bir yıldızı yakalamışsın. Elinizdeki yıldız olarak çıktı. Demek ki başarılı bir hafta olacak diye düşündüm. Bir de böyle irade zayıflığı yaptığınız şeyler varsa ya da eksiklik duygusu ya da başka olaylara karşı böyle kararsız kalmak varsa artık onlar geçiyor. Net ne istediğini biliyorsun. Olaylar da zaten net şekilde önüne düşüvermiş diye düşündüm. Tuttuğunuz iş sağlam bir iş. Yapacağınız proje önemli ve önemli ölçüde diyeyim, hayatınızın geri kalanını etkileyecek olabilir. Ve burada yıldızın üstünde tek tane de gül var. Görebiliyor musunuz yukarıda? Yani tabii girişkenlik dedik. Çekimser kaldığın konular için güzel başlangıçlar yapma zamanı ve dış ortamdan size gelecek bir teklifi anlatıyor. Artık burada teklif süreçleri aşksal da olur şimdi gül geldiği için. Duygusal dünyanızda bir zenginleşme var. Sizde bir ferahlama gördüm, rahatlama gördüm şöyle. Görebildiniz mi? Yani bir karışıklık yok, düğümlü işler yok, sıkıntı verecek durumlar yok gibi çıktı. Yani varsa bile bunlardan hep refaha ermek, rahata ermek var. Evet, kardan adamı görüntüsü var üstte. Şurada bir kardan adamı görüntüsü var. Bu görüntü tamamıyla işte aranızda böyle küslük yaşadığınız biri. Ya da işte katı yürekli olarak belki adlandırılıyor olabilirsiniz ama şöyle baktığım zaman yukarıdan güneş doğmuş ve bu kardan adam eriyor gibi. Yani aradaki küslükler bitecek. Eğer size böyle bir yorum yapılıyorsa, çok katı bulunuyorsan ya da dış çevrenden belki böyle görünüyorsun. Ama çok yufka yürekli bir insan olarak çıktınız. Tertemiz tertemiz. Her taraf tertemiz gördüğünüz gibi. Evet, belki dışarıdan çok öyle bir görüntünüz var olabilir. Yani öyle adlandırılıyor olabilirsiniz.
Şimdi alt tarafta 8790 rakamı var. Maddi olan bir durumunuzda ön plana çıkacak hareketlenmeleriniz var. Yani işte ben şunu şöyle yapmak istiyorum da şu hareketlenmeyi hayatıma almak istiyorum diyorsanız burada aslında ne var? Birden yükseliş var. Yapacağınız iş dedik ya, yıldızlı bir iş zaten. Bu rakam da hanenize gelebilecek olan E harfi çıktı. E harfi olan birinden gelecek bir parasal akış olarak yorumlayacağım burasını. Güzel. Evet, ruhsal çabalar güzel. Ruhsal çabaların her biri size ayrı bir yol açmış zaten. 3 tane ayrı yol var. Gidilecek yerler var sanki. Birazcık da böyle ruhunuz dingin değilse, sanki dinginleşmesi. Hani böyle biraz hani ruhun hürriyete kavuşması olur ya. Sanki öyle bir rahatlama haliniz var diye düşündüm. Ya da işte bir şeylerde takılı kalıyorsundur. Burada bandajlarınızdan sıyrılacağınız bir hafta. Süzdürelim. Çok güzel bir akış var burada. Niyetiniz güzel. Şimdi ben sizde şöyle bir durum sezinledim sevgili dostlarım. Sanki bir şeyler için böyle bir dibe çökme haliniz varsa, hani bir makam kaybı, bir mevki kaybı ya da işte ilişkisel bir kayıp varsa onların burada hep toparlanma hali var. Mevcut durumunuzdan daha iyi bir pozisyona geçebileceğinizi söyleyelim. Yani ama işte bunlar size şaşkınlık yaratıyor olabilir, yani bir şeyleri kaybetme, işte bir şaşkınlık, bir yönünüzü kaybetmiş olabilirsiniz, belirsiz olabilirsiniz bazı konularda. Artık karmaşık süreçlerden ve o belirsizliklerden, yani belirsiz düşüncelerin de olabilir, karmaşık düşüncelerin de olabilir. Onlardan çıkışınız söz konusu. Çok güzel. Ya da işte bir üzüntü yaşıyorsanız kolayca atlatacaksınız diyelim. Hane dışından şapkalı bir insan var olarak çıktı. Konuştuğunuz biri de olabilir. Size gelecek olabilir. Şimdi şapkalı çıktığı için resmi kurumlarla alakalı süreçlerinizde hızlanış var olabilir. Ya da işte oralardan haber bekliyorsunuz vesaire. Onlar sanki ne yapmış? Canlanmış şekilde çıktı. Evet, burada bu şekilde bir yorum yapacağım. 8 rakamı var ayrıyeten. Evliliğinizdeki gidişat bozulmuşsa o bozulmaları hafta itibariyle dengede tutacaksınız. Yani daha fazla bozulmasına, daha fazla böyle bir çatışma haline girmemeye özen göstereceksiniz diyelim.
Bir büyücü kartıyla başladık. Güzel. Bu da şahane. Eril dişil kartından da çekelim. Karıştıralım. Şöyle bir düzgün olsun. Oradan da gözüksün. Şimdi bazen hayatı böyle çok ciddiye almamanız gereken, yani evet bir yere kadar aldın ama sana kötü yansıdı. Belki fiziksel bir rahatsızlığın meydana geldi. Belki de işte ruhsal bir rahatsızlık meydana geldi. Artık burada onları birazcık üzerinizden atmak için birazcık tiye alacağım bir zaman. Çünkü kalp kırılmış, kalp yorgun, kalp üzgün. Ne yaparsanız yapın bu kalbi düzeltemiyorsunuz gibi. Ama destekler alacaksınız. Yani belki kalbinizi rahatlatacak olan bir haber. Bu kalbin uyumu bulması karşı tarafla alakalıysa 8 rakamından bahsettim. Böyle bir durum var. Desteklerle ayağa kalkacağım bir zaman. Hani bir makam kaybı, bir aşk kaybı var olabilir dedik. Burada biz bir dünyayız geldi. Burada da destekler var. Bir şeyin son haline, son aşamasına getirmişsin. Hani şu kart geldiği zaman köklü bir kuruluşta yer almak var. Bir şeyin acısını kat be kat çıkarmak var. Yani telafisi yapılabilecek şeyler var sevgili dostlarım. Onun haricinde bu kart geldiği zaman şöyle bir şey var. Bir şeyler sanki hazırlanmış, artık son sürecindesiniz. Yani ortaya çıkarma, meydana getirme haliniz var. Bunu göstereceksiniz. Yani bu iş yeri de olabilir. Bir şeylerin hazırlığı tamamlanmış, evlilik vesaire olabilir. Çünkü kutlamalar geldi. Çok güzel kutlamalarınız var. Görebiliyor musunuz? Artık o kutlamalar böyle tabii ki bazı organizasyonlarda yer almak olur. Düğün, nişan sözü olur. Bir başarınız kutlanacak olur. Böyle bir durum. Büyücü kartıyla birlikte kendini bazı konular için Hani maneviyatını güçlendireceksin. Bazı konularda da ne yapacaksın? Kendini güçlü hissedeceksin. Önünüzü kapattığınız şeyler var. Bu inatçı tutumlar, davranışlar da olabilir. Yenilemeyen, aşılamayan fikirler de olabilir. Yani sabit fikirler ama çıkmalısın. Sabit tuttuğun her neyse bunları kırmalısın. Kabuğunu kırman gerekiyor ki şartları değiştirebilesin. Sendeki ruh halini değiştirebilesin. Böyle bir durumunuz çıktı. Mesafeler. Aklınızdaki kişi. Mesafeler beni çok yoruyor, yanına geleceğim. Yani çoğu ilişkide belki mesafe hani sorun olarak görülüyor olabilir. Engel teşkil ediyor olabilir. Ama gerçekten seven iki insanın kalbi var burada. İkisi de bir durumdan dolayı böyle kopmuş. Ben sadece mesafelerin olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten gerçekten seven bir insan ya da aşkı kalbinde hisseden bir insanı mesafeler yoramaz diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman sanki bu ilişki için çabalar verilmeye devam ediliyor. Bir büyücü kartıyla birlikte bu duygularınızın dengelenme süreci var. Yani karşındakinden haber almak belki, konuşmak belki, iletişim kurmak belki. Böyle bir durum var. Ertelenen bir durum karşı taraf dolayısıyla yapılıyorsa, yani bugündü yarındı gibi bir durum varsa, bakın o erteleme sürecinden bu insan çıkacak. Evet, böyle bir durumunuz geldi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.